Denkleminin x1 ve x2 kökleri için 2x1 eksi 3x2 eşittir 9 ise m değeri kaçtır? Burada x1 ile x2'nin farkını görüyoruz. O zaman x1 ile x2'nin toplamını bulayım. X1 ile x2'nin toplamı eksi b bölü a şeklinde bulunuyor. Eksi b'ye baktığım zaman eksi 2, a'ya baktığım zaman da 1. O zaman x1 artı x2'yi ben 2 şeklinde yazabilirim 2 bölü 1'den. 2x1 eksi 3x2 9 olduğuna göre ben bunu eksi 2 ile çarpar ve toplarsam eksi 2x1 eksi 2x2 eşittir eksi 4 diyorum. 2x1 eksi 3x2 eşittir 9 dedim ve bunları topladım. X1'ler birbirini götürdü. Burada eksi 5x2 kaldı ve burası da kaça eşit? 5'e eşit. O zaman x2'nin değeri kaçtır diyorum? Eksi 1'dir diyorum. X2'yi buldum. X1'i bulmak için şuradaki denklemde yerine yazayım. X1 eksi 1 eşittir 2 olduğuna göre x1'in değerini de buradan 3 olarak bulduk. X1'i bulduk, x2'yi bulduk ama m değeri çıkmadı. Ne yapmamız lazım? M değerine baktığım zaman sabit terimde olduğunu görüyorum. Sabit terimli bizim köklerle ilişkili bir bağıntımız var mıydı? Vardı. Kökler çarpımı, yani x1 çarpı x2 ne demekti? C bölü a demekti. Bu sabit terimde c demek olduğu için kökleri çarparsam eksi 3 yapar. Eksi 3 eşittir m eksi 4 bölü 1'dir diyorum. Yani buradan eksi 3 eşittir m eksi 4, m değerini de buradan 1 olarak buluyoruz. Cevabımız nedir? C seçeneği 1'dir diyorum.